Tohum kendinden devam etmiyor mu tohum?
Devam ediyor, devam ediyor da şimdi şey alınmış olduğundan diye.
Evet, kolay gelsin.
Sağ ol başkanım.
Hayırlı işler olsun. Fasulyeler, kabaklar.
Börülcemiz de var.
Aa, börülce.
Börülcemiz de var bugün başkanım.
Börülce senden başka eken var mı?
Vallahi bilmiyorum. Bugün, bugün
Yok, görmedim.
Ben yok. Ben Kays...
herhalde yok bizden başka.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Aleykümselam başkanım.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol.
Abla nerede üretiliyor bunlar? Karahıdır'da ama dom... Ha, orada varmış. Kara...
He, domates az kaldı bitti.
Kara, Karahıdır olunca domates.
He, <laughs> domates domates.
İlk önce domates. Şeyde başlamış artık.
Patlıcan da başladı.
Ama biraz daha şey herhalde değil mi?
He, daha biraz he, bir, bir, ha, haftaya ne daha
Haftaya falan biraz daha. Ondan sonra çuvala başkanım. İnşallah.
He.
Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah kolaylıklar versin.
İşiniz gücünüz rast gelsin başkanım, Allah razı olsun.
Amin, sağ olun sizin de. Ekolojik pazarımızın, organik pazarımızın açılışında sizlerle birlikteyiz. onuncusunu yapıyoruz bu yıl. onuncu kez ekolojik pazarımız kapılarını açıyor. Aslında baktığınız zaman şu söylenebilir. Ya başkanım, sadece Kocasinan Belediyesi'nde değil, bütün belediye sınırları içerisinde, Kayseri'de ve bütün şehirlerde haftanın belli günlerinde her bir mahallede açılan pazarlar var. Onlarca pazar var, yüzlerce pazar var. Ama buradaki ürünlerin tamamen organik olarak yetiştiriliyor olması, yüzde yüz olarak sertifikalı, e, toprağa tohumun atılışından başlayıp da elimde gördüğünüz kayısı gibi bütün ürünlerin ürün haline gelinceye kadar bir kontrolden, bir denetimden geçiyor. Ciddi manada bir denetim mekanizmasının olduğu bir sistem burası. Ee, doğal dediğimiz zaman, doğal ürün dediğimiz zaman buradaki ürünler gerçekten doğal ürün. Çünkü gerek Tarım Müdürlüğümüz tarafından, gerek ilgili sertifikasyonu yapan S T K'lar tarafından denetimi yapılarak bu buralara kadar geliyor, tezgaha kadar geliyor. Bu noktada emeği geçen ben bütün çiftçi kardeşlerimi tebrik ediyorum. Çünkü ciddi manada bu işi için gönül vermek gerekiyor. Özveriyle bu işi yapmak gerekiyor. kırk tane bu yıl için kırk tane tezgah açan üretici firmamız var. Sertifikasyonunu almış, ürünlerini başından sonuna kadar denetime tabi tutulmuş ve bugüne gelmiş kırk tane üreticimiz var. Yerel tohumlarımızın olduğu gibi yamula patlıcanımız, cırgalan biberimiz, karahıdırımızın domatesi gibi yerel tohumlarımızın olduğu gibi buradaki tohumların hepsi bu toprakların, Anadolu'nun ata tohumlarının yetiştirmiş olduğu bu topraklara özgü tohumlarla bu ürünler yetiştirilmiş vaziyette. Ee, sağlıkla inşallah Pazarımızın çalışmasını diliyorum. Şimdi bu pazar sadece Kayserimizde tek değil, Türkiye'de de bu pazarlardan sayılı şekilde var. Parmakla sayılacak kadar az bu şekilde dönemsel olarak çalışan organik pazarlar var. Bundan dolayı kıymetli. Bundan dolayı da her yıl geldiğimizde burada açılışını yapıyoruz. Bundan dolayı da diyoruz ki bu iş Kocasinan bölgesinde hem Kocasinan Belediye'mizin destekleriyle hem Tarım Müdürlüğümüzün hem Kapter'in de, e, gayretleriyle bugünlere kadar geliyor. İnşallah bundan sonrasında da artarak devam etsin. Biz belediye olarak biliyorsunuz tarıma ciddi manada destek veriyoruz. Tarımsal üretime destek veriyoruz. Niye destek veriyoruz? Özellikle ata tohumlarının yetişmesi noktasında bugün burada olduğu gibi organik üretim noktasında. Çünkü şunu biliyoruz ki bizim e, gıda, gıdaya ulaşımda, gıda güvenliği noktasında ne kadar ki bu işi artırabilirsek o kadar kendi güvenliğimiz açısından, toplumsal güvenliğimiz açısından önemli olduğunu farkındayız. Bundan dolayı da e, tarımsal altyapının güçlenmesi, e, tarımsal üretimin artması noktasında ciddi desteğimiz var. Tabii ki bu noktada Kocasinan bölgesinin e, şehir merkezindeki ve e, kırsaldaki bütün ilçelerimizle beraber Kayseri'deki en büyük tarımsal üretimi yapan bir coğrafya olmasında ciddi önemi var. Çiftçi kardeşlerimizin her birlerinin ellerine, emeklerine sağlık. Kayserimizde organik üretim noktasında ciddi manada bir organik üretici de oluşmaya başladı ve şükür e, iyi ürünler de çıkmaya başladı ve üreticilerimizden gelen talep üzerine ikinci bir pazarı Kayserimizde, Kocasinan'ımızda yeni mahallemizdeki ikinci bir pazarı da tekrardan e, çarşamba günleri organik üretime, organik pazar olarak e, açmaya başlayacağız. İki tane, bir Erciyes Evler'de pazar günü, çarşamba günü de yeni mahallede yüzde yüz organik ürünlerin satılmış olduğu pazarında buradan müjdesini vermiş olalım.
Kayseri Kocasinan Erciyes Evler'de bu sene onuncusunu açtığımız organik pazarımız Türkiye'nin sezonluk çalışan ve en başarılı, en e, hem üretici hem tüketici portföyü en yüksek pazarlarından biridir. Burada başkanıma teşekkür etmek istiyorum.
İşlem görüyor, işlem görmüyor. Bu şey olmuş, e, şekerlenmiş hali. Evet. Kristalize olmuş hali.
Orijinal başkanım.
Şu.
He. O ispatı delili yani.
Bu da poleni. Ne yapıyorsun? Evet, şifa olsun.
Buyurun.
Bu ne?
Dağda tamamıyla kendi halinde kurumuş kekik efendim.
Dağ keki yani, öyle mi?
Dağ kekiği. Bu e, hastalık için boyun fıtığına neye hakiki zeytinyağından yapıyorlar.
Kok.
Birkaç müşteri istiyor.
Bunu nele?
Zeytinyağına yatırıyorum.
Hmm.
Evet.
Zeytinyağını da,
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ olun.
zeytinyağını da herhalde bekletiliyor değil mi?
Allah razı olsun.
Ekinezya.
Zeytinyağını da bekletiyorlar.
Bekletiliyor.
Güneşte başkanım hava alacak şekilde.
Ekinezeden kuru
Ekinezya kurutuluyor.
Yaşı.
kurutulmuşu.
Aha, kışın adaçayı.
Güzel. Bunlar bu senenin mahsulleri mi?
Bu sene. Evet. Bu da yeşil hali. Dağ kekiği.
İyi alışverişler.
Teşekkür ederiz.
Daha önceden gelmiş miydiniz organik pazara?
Evet, geliyorum.
Biliyorsunuz yani. Buradaki ürünlerin sertifikalı olduğunu, yüzde yüz organik olduğunu biliyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok yani. Bunun, bunun tohumu ne? Karadır mı yani?
Bu da yerli domates tohumu.
Ama bizim kolay gelsin.
Suyundan, havasından, toprağından biraz
Her tarafınki değişiyor. Bizim oradaki hava sirkülasyonunda bunu böyle yapıyor. Evet. İnce, ince kabuk yapıyor başkanım. Allah kolaylıklar versin. Allah, abla kolay gelsin. Hayırlı günler. İyi alışverişler size de. Şifa olsun, afiyet olsun. Sağlıklı yemek nasip olsun. Hayırlı günler olsun.
Abi hayırlı günler başkanım. Seni çok seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Çok seviyorum yani, öyle şey değil.
Teşekkür ediyoruz. İşin rast gelsin.
Organik yaşam olduğu için, daha sağlıklı yaşamak için. Çünkü dışarıdan gelen ürünler bizi gayet hastaneye yönlendiriyor. Ama organikten aldığımız ürünler hem temiz oluyor, hem daha rahat yiyoruz, hem güveniyoruz. Gayet güzel lezzeti var. Çok fark var yani. Kayserimizin organik ürün olduğundan dolayı hem tatlı, hem lezzetli, hem de eski çocukluğumuza giden lezzeti buluyoruz, organikliğini. Başkanımıza teşekkür ederim. Bunları daha çok çoğaltmalarını ama iklimimiz şart olmadığından dolayı daha da genişlemesini isterim. Sertifika olursa güveniyoruz.
Nedir? Sağlıklı olduğu için tercih ediyoruz. Hem yani üreticimizi desteklemek için dört gözle bekliyoruz açılmasını biz. <laughs> Lezzeti hakkında çok lezzetli yani. Benim çocuklarım falan diğerini yemiyor, bekliyor böyle karpuzu falan buranın çıkmasını. Çok fark ediyor yani. Tadanlar için çok fark ediyor.
Memnunuk, alıyor.
Peki ürünlerin lezzetinin tadını fark ediyor musunuz efendim?
Tabii ki. Fark edilmez mi? Yerli. Bir de organik.
Doğal olduğu için, daha güzel olduğu için, sağlığımızı düşüneceğim.
Ürünlerde ilaç olmadığı için bunları tavsiye ediyoruz. Gayet güzel.
Organik olduğu için almaktan memnunuz.
Dört gözle bekliyorduk açılmasını.
Organik ürünler işte gördüğünüz gibi bugün pazarımız açıldı. Bütün ürünlerimizde hiçbir şekilde kimyasal gübre, ilaç kullanılmamıştır. Hiçbir şekilde pestisit yoktur. Tamamen doğal, eski anam babam usulü dediğimiz birçoğu atalık tohumdan üretilen ürünlerdir. Burada alışveriş yaparken işte insanlar bunun farkına varıyor. Bizler de mutlu bir ürettiğimiz şeyleri burada satabiliyoruz. Bu şekilde buraya gelen insanlar devamlı buradan almak istiyor. Kayseri Kocasinan e, ilçemiz geçen sene iki pazar açmıştı. Türkiye'de e, toplamda yedi sekiz olan e, organik ürünler pazarını Kayseri iki pazarla temsil etti. Bundan dolayı ayrıca Kocasinan Belediye'mize teşekkür ediyoruz.